Merhaba, iyi akşamlar. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört. Güzel bir gün, güzel bir kitap fuarı. Değerli arkadaşlarım, değerli, e, televizyonlar, değerli röportajlar, değerli kameramanlar. Günüm güzel geçti. Evet. Yurt dışından televizyonlar geldi. T R T'den, e, röportaj için geldiler. Değerli gazeteci, televizyoncu, kameracı arkadaşlarım, kameramanlar. Fuardan gelenler oldu. Belediyelerden gelenler oldu. Artık gençlerin ellerinde güzel kameralar. Herkes kendi istasyonunda çalışıyor. <coughs> Kusura bakmayın, bu tozlarla uğraşıyoruz hep, biliyorsunuz. Bu kitaplar tekrar tozlu kitaplar. Bu da yeni bir kitap. Ahmet Tuncay. Ekim iki bin on altı. Topraklarımızda dört mevsim sürsün diye. Evet. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dört mevsim. Çok değerli bir kalem, çok değerli bir insan, mücadele insanı. Başka ülkelerde olsaydı bu ömrün karşılığında mutlaka sokağa ismi verilirdi, bir yere heykeli dikilirdi, bir caddede, bir parkta da bir plaketle bir yere adını soyadını yapıştırırlardı. Çat, çat, çat. Ama dünya güzelliğe doğru gidiyor. Eski kafalar eskide kaldı. Yeni kafalar artık iktidara geliyor. Türkiye büyük bir değişimin içerisinde. Kimse durduramaz. Umutsuzluğa hiç gerek yok. Umutsuzluğa hiç gerek yok. Şurayı okuyorum. Arayarak değil, rastlayarak bulacaksın. Aramak, yatağından sapmak. Rastlamak, aynı nehir yatağında buluşup denize akmak. Ahmet Tuncay, Nedim Yaşar Gürsoy'da kişilik bulan gönül denizinin adına. Evet. Kelimeye dikkat edelim. Nedim Yaşar Gürsoy'da kişilik bulan gönül denizinin adına. Ahmet Tuncay Karaçorlu. Ahmet Tuncay Karaçorlu. Işığı da akalım, açalım. Ne yaptığımızı bilelim. Ahmet Tuncay Karaçorlu bin dokuz yüz altmış iki yılında Antep'te doğdu. İlk, orta ve yüksek öğrenimini İzmir'de tamamladı. Yüksek öğrenimini ve yüksek öğretime ilişkin tüm bilimsel araştırmalarını Mimarlık Fakültesi Şehircilik Bölümü Ana Bilim Dalı'nda sürdürdü.
Dünyamızda ve ülkemizde tarihi koruma politikaları ve uygulamaları bir örnek alan Alaçatı ilçesi tarihi koruma çalışması, tarihi koruma uygulamalarında bir örgütlenme örneği, tarihi çevre kooperatifçiliği, bir örnek alan eski Foça ilçesi tarihi çevre kooperatifçiliği çalışması konularında tez çalışmalarında bulundu. Halen doğal ve tarihsel korumanın bilimsel eşikleri konulu tez çalışmasını sürdürmektedir. Alaçatı'nın iki tane özelliği vardı. Yani e, tarım ve hayvancılık olarak. Özellikle susuz bamyada Alaçatı çok öndeydi. Şu an Türkiye'nin ve dünyanın bunun tohumuna ve yaygınlaşmasına ihtiyacı var. Susuz bamya. İkincisi susuz kavun. Evet. Alaçatı'da özellikle Çeşme, Karaburun gibi yerde yaygındı. Şimdi bundan sonra belediye başkanlarına, değerli belediye başkanlarına, kaymakamlara, sayın valimize, büyükşehir belediye başkanına, Türkiye'de bu konuyla ilgili tarım ve hayvancılıkla ilgili kişilere bu e, ikisini özellikle e, susuz bamya ve susuz kavunu çoğaltmak, Türkiye'nin tamamına dağıtmak gerekir. Ve ayrıca orada özel sakız koyunları vardı. Özel. Yani bizimkilere ne diyoruz biz? Kırma. Bizimkiler kırma sakız. Orası doğal sakız. Hani sakız bitkisi de var, sakız koyunu var, sakız kabağı var. Sakızlara girdik mi yedi tane sakız var yani. Bilimsel çalışma alanlarıyla eş zamanlı olarak birlikte sürdürdüğü toplumsal örgütlenme çalışmalarını lise dönemi ülke ve eğitim koşullarının sağlıklaştırılmasına yönelik bir gençlik örgütlenmesi olan İlerici Gençler Derneği'nde yer alarak başlamış. Buna bizim şeyde İ G D denirdi eski e, anlatım şeklinde. Yüksek öğretim sürecinde aynı gençlik örgütlenmesini dönem örgütlenmelerinde görev sorumlulukları almıştır. Yüksek öğretim sonrasında Şehir Plancıları Odası'na üye olmuş ve Şehir Plancıları Odası İzmir Şubesi'nin kuruluş çalışmalarında yer almış. Şehir Plancıları Odası İzmir temsilciliğinin kurucu üyeleri arasında yer almış, dönem temsilciliğini üstlenmiştir. Temsilcilik sonrası şube olan Şehir Plancıları Odası İzmir Şubesi'nde yedi dönem yönetim kurulu üyeliği ve altı dönem yönetim kurulu başkanlığı görevlerini sürdürmüştür. Şehir Plancıları Odası İzmir Şubesi'nin çeşitli dönemlerdeki yönetim kurulu üyelikleri ve başkanlığı görevleri süresince onlarca meslek odasının duyarlı örgütlenmelerinde ve çevreleri içinde yer aldığı girişim topluluklarında meslek odasını temsil etmiş, birçok girişimin sözcüklerini, sözcülüklerini üstlenmiş, etkinliklerinde yer almıştır.
Bu girişimler içerisinde Kordon Otoyolu'nu önleme girişimi, İzmir Bergama El Ele Hareketi, kent içi ulaşımda bisiklet girişimi gibi kent ve bölge gündeminde etkisi olan girişimler yer almaktadır. Bu teslimiyetlerle eş zamanlı olarak çeşitli yerel örgütlenmelerin ve idarelerin dönemsel çalışma topluluklarında meslek odasını temsil etmiş, birçok yerel yönetmeliğin ve belgenin hazırlanmasında etkin bir şekilde yer almıştır. Bu topluluklar içerisinde İzmir Yerel Tarih ve Koruma Ödülleri Yönetmeliği ve İnceleme Kurulu, İzmir Yüksek Yapılar Yönetmeliği Hazırlık Çalışması ve İnceleme Kurulu, İzmir Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulları, Oda Temsilciliği gibi çalışmalar yer almaktadır. Şehir Plancılar Odası İzmir Şubesi'nin çeşitli dönem görevleri ve sorumlulukları sonrasında doğal ve kültürel yaşam girişimi sözcülüğünü üstlenmiş, etkinliklerde bulunmuştur. Halen bu girişimin sözcülüğünü sürdürmekte ve çeşitli topluluklarda bu girişimi temsil etmiş ve etmektedir. Bu topluluklar içerisinde Küresel Isınma Çalışma Topluluğu, bu çok önemli. Bu gelecek hayat, nefes alacaksak ağızdan burundan, bu çok önemli. Bunun şakası makası yok. Bunun tekrarı da yok. Küresel Isınma Çalışma Topluluğu. Su Meclisi çok önemli. Susuz hayat olmaz. Su sorunu var. Tahtalı Barajı'nın yüzde kaç dolu olduğunu okuyoruz. Biz gidiyoruz işte Bulgurca burada. İzmir Kuruçeşme yerinde sosyal ve mekansal dönüşüm halk girişimi. Karşıyaka Halk Forumu. Ala Kıyme Arkeoloji Müzesi'ni koruma ve yaşatma girişimi. Kültür Park'a dokunma. Asla. Bu, buna aman ha, aman bunun üstünde oyun oyun şaka maka olmaz bu kültür park. Bu, bu, bunu, bunu, bu gündeme bile getirmeyin. Aklınıza bile getirmeyin. Kültür Park'a dokunma. Kültür Park Platformu gibi topluluklar yer almaktadır. Bu örgütlenmelerin yanı sıra Fotoğraf Federasyonu Yedek Yönetim Kurulu üyeliği, Ege Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Derneği Yönetim Kurulu üyeliği ve Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulunmuştur. Ülkemizdeki ve Ege'deki doğa ve toplum mücadelelerine yaşamını adamış günümüzün Efes'i, aferin be, içim açıldı. Aferin. Tümü yazılamamış emeklerinin sonsuz ve eşsiz derinliğini, duygu ve düşünceleri bir akarsu gibi bazen çağıldayarak, bazen de durularak dizeler denizine akıtmıştır. Aferin. Tebrik ederim, kutlarım. Bravo. İşte bak.
Yiğit namından belli olur. Bir de şuradan bir şiirini okuyayım. Bakayım bir güzellik gelsin. İçime ferahlık geldi. Yedi renk pencere. Dost sayfalar. Pencereler açtı bana. Arşimed'i gördüm üçgenlerinin başında. Leonardo ararken gerçeği Bruno yürüyordu karanlığın üstüne. Görüyordum o yedi renk pencereden. Görüyordum insanın nasıl insan olduğunu. Güneş. Hiçbir şey olmamış gibi bakacaksın güneşe. Hiçbir şey olmamış gibi yollara dökülen ateşe. Anımsayıp yeşil yeşil bir yaprakta olup bitenleri, anımsayıp akıp gidenleri, hiçbir şey olmamış gibi bakacaksın güneşe. Hiçbir şey olmamış gibi yollara dökülen o ateşe. Hiroşima. Bir ateş düştü çocukların düşlerine. Bir hançer düştü sevdalıların yüreğine. Düştüler topyekün altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'nın üzerine. Evet. Yıldız Düşleri. Bu bizim hemşerimiz, kardeşimiz, arkadaşımız Urim Baba. Bu kahvelerin kralı. Kendisi kahve yapıyor. Bisikletle dünyayı geziyor. İzmir Kitap Fuarı'na katkı olarak geldi. Lütfen son iki gün, cumartesi, pazar kendisini ziyaret etmenizi rica ederim. Tarihi bir kişilik. Tarihi bir kişilik. Lütfen. Eğer ilginç, değerli, asil bir insan görmek istiyorsanız buyurun. Hayaller ve gerçek. Bisiklet gezgini olan Urim Baba yaptığı son yolculuğunda gördüğü rüyayı bir hikaye şeklinde yazdı. Yorgunluktan yere mat üzerine uzanan Urim Baba gökteki yıldızlara bakarak hayal kurmaya başladı. Hayalden rüyaya geçen Urim Baba Zodyak kuşağındaki tüm takım yıldızlarını dolaşmaya başladı. Kraliçe takım yıldızında Poyraz Ali ile tanıştı. Büyümek istemeyen Poyraz Ali, tıpkı kendisi gibi büyümek istemeyen çocuk ruhlu gezgin Urim Baba'ya rehberlik ederek tüm takım yıldızlarını maceralar yaşayarak gezdirdi. Urim Baba yıldızlardaki kral ve kraliçelerle tanıştı. Onlara kahve pişirip ikram etti. Antik Yunan tanrıları ile tanıştı. Poyraz Ali ve Urim Baba yıldızlardaki sorunları çözerek evreni normal düzenine soktu.
Yıldızların kaybettiği ışığın tekrar ışımasına yardım ettiler. Urim Baba Poyraz Ali'den birçok şey öğrendi. Maceraların çocukça yaşayabilme sırrını çözdüler. Sizler de Urim Baba Can ve Poyraz Ali ile yıldızları dolaşıp hayaller aleminde gezmeye ne dersiniz? Kendisi Kosova Prizrenli. Ben de Kosova Prizren'den Osman Baymak'tan rahmetle anıyorum. Ödül almıştım İzmir Kitap Fuarı'nda yıllar önce. Ve Prizren'e gidip dernekten tekrar Balkan Aydınlar Yazarlar Birliği'nden ödül alacaktım. Bu defa Hakk'a yürüdü, öldü. Allah rahmet eylesin. Sevgili can arkadaşım Nedim Yaşar Gürsoy'a sevgilerimle. Urim Baba Can. Urim Baba'dan. Urim Baba Can. Evet. Bana imzaladı. Teşekkür ediyorum. Şimdi bisiklet ile Kosova Prizren'e dönecek. Onun için iki gün lütfen tanışın, fotoğraf çektirin. Ee, kahvesini için. Kahveye para almıyor. Kahveye para almıyor. Ama gelirken bir yüz gram, elli gram, iki yüz gram kuru kahve getirirseniz veya çekmek için makinesi var, el değirmeni çocukluğumuzdaki e, kahverengi çekirdekli kahvede getirseniz onu da kabul eder. Asil bir insan. Kahvesi ücretsiz. Lütfen. Urim Babacan. bin dokuz yüz altmış bir yılında Kosova'nın Prizren şehrinde doğdu. Çocukluğunu yaşadığı dönemde ailesiyle birlikte İzmir'e göç ettiler. Öğrenimini İzmir'de tamamlayıp elektrikçi olarak fabrikada çalışmaya başladı. Evli ve bir çocuk sahibi olan Urim Babacan genç yaşta emekli olduktan sonra bisiklete binmeye başladı. Yaklaşık on beş yılda Türkiye'nin birçok yerini imkanlar ölçüsünde bisikletiyle dolaştı. Birçok yer gördü, birçok insanla tanıştı, birçok macera yaşadı. Yaptığı bisiklet turlarını kendi web sitesinde w w w nokta urim baba nokta net isimli roman biçiminde yayınladı. Edindiği tecrübelerden yararlanıp kendi kahve dünyasını ortaya çıkardı. İzmir'in Balçova ilçesinde İnciraltı Kent Ormanı Çakalburnu'nda kahve pişirmeye başladı. Duvarları ve çatısı olmayan bir yerde kahve sever bisikletçi dostlarıyla her cumartesi on üçte buluşup beleş, bila bedel kahve içerek muhabbet yapıyor. Bedava. Kahve bedava. <clears throat> Sessizliğin sesi. Kralla karşılaşma. Kraliçe takım yıldızında Poyraz Ali ile karşılaşma. Kraliçe takım yıldızından Polaris'e. Dubhe yıldızına geçiş. Mergen yıldızı ile Boyga. Ali Ot ve Mizar çift yıldızı. Yolculuk Çoban takım yıldızına Pegasus takım yıldızları ile gezi.
Okumanızı rica ederim. Okumadan önce tanışmanızı lütfen rica ederim. Asil bir insan, lütfen fuarda tanışın, bir kahvesini ücretsiz olarak için. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Yayıncılık iki bin on Yayın Kataloğu. Evet. Gençler, gençlere hayranım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin gençlerine ayrı ayrı kutlarım. Tebrik ederim. Aferin. Aferin. Çok başarılı buluyorum. Şöyle birkaç tane okuma yapalım bakalım. Yüksek Öğretim Kitapları. Akışkanlıklar Mekaniğine Giriş. Cahit Çıray. Akışkanlıklar Mekaniğine Giriş. Mühendislik Yaklaşımı. Türbülanssız Akımlar. Cahit Çıray. Beton. Turan Erdoğan. Matematiğin Temelleri. Halil İbrahim Karakaş. Engineering Hidrology. Nurul İsa Usul. Mühendislik Hidrolojisi. Nurul İsa Usul. Köprü, Köprü Hidroliği. Melih Yanmaz. Sembolik Mantık El Kitabı iki. Theo Grünberg. Sembolik Mantık El Kitabı Theo Grünberg. Apple Water Resource Engineering. Melih Yanmaz. Evet. Selam olsun Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin gençlerine, kahramanlarına saygıyla selamlıyorum. Aferin. Aferin delikanlılar, genç kızlar. John Steinbeck Altın Kupa. Evet. Şuradan bir giriş yapalım bakalım. Neymiş? Yavaş yavaş. Tozlu bunlar. Artık dikkat ediyorum çünkü öksürtüyor. Özür dilerim. Türkçesi Nihal Önol. Birinci bölüm. Öğleden sonra rüzgar kış mevsiminin kutuplardan kayıp gelmekte olduğunu haber verircesine Galler ülkesinin karanlık vadilerinde hafif hafif esti durdu. Dere yönünden buz tutmakta olan suların belli belirsiz iniltisi geliyordu. İç karartıcı bir gündü. Kapalı, huzursuzluk ve sıkıntıcı bir gün. Hava sanki sevinçli bir şeyin yitirilmesine yumuşak, sevecen bir ağıt yakıyor gibiydi. Ama otlaklarda atlar huysuzlaşıp ayaklarını yere vuruyordu. Her tarafta küçük, koyu renkli kuşlar dörtlü beşli kümeler halinde ağaçtan ağaca cıvıldayarak uçuyor ve güneye doğru çıkacakları yolcu için kendilerine katılacak yeni arkadaşlar arıyor, sesleniyordu. Birkaç keçi yüksek, ıssız kayaların tepesine tırmandı. Sarı gözlerini yukarılara kaldırarak gökleri kokladı. Evet, keçi, koyun. Evet, sığırcılık, hayvancılık. Bunlara sahip çıkacağız. Bunlar romanlarda değil, hayatta sahip çıkacağız. Yatırımcılar, arkadaşlar, kardeşler, emekliler. Hayata yeni atılmak isteyen gençler. Hayvancılığa ve tarıma yoğunlaşın. Gelecek orada. Ihlamur.
Dosya Puşkin Edebiyat Ödülü Hayrettin İvgin. Evet, Hayrettin İvgin. Şöyle bir okuyalım. Geleceğim mavi gözlerle. Ufak bir yer ayır yüreğinde. Binlerce mavi gözlerle geleceğim. Ufak bir yer ayır uykularında. Binlerce mavi düşlerle geleceğim. Unuttun mu baharları? Unuttun mu beni acep? Sen gittin yağmur tipi, sen gittin sarardı yapraklar. Ve sen gittin kalmadı tadı tabiatın. Evet, bekle beni karanlıklarda, binlerce sarı saçlarla geleceğim. Biliyorum beklemiyorsun yollarımı. Kim bilir kimler var düşlerinde. Mutlaka ellerin yine soğuktur bana karşı. Bense oturup ağladım yüzlerce, binlerce kere. Bekle beni, bekle. Binlerce sıcak ellerle geleceğim. Dedim ya, sen gittin tatsız her şey. Sen gittin rüzgar sert, dallar çiçeksiz. Elbet geleceğim, bekle beni. Binlerce güzel sözlerle geleceğim. Hayrettin İvgin. Evet, bu da değerli arkadaşım Cezmi Ersöz. Şehirden Bir Çocuk Sevdim. Bana imzaladı. Teşekkür ediyorum. Cezmi Ersöz'den çok şeyler bekliyordum. Hala da bekliyorum. Yani evlendi, Bodrum'a yerleşti ve ürünler nedir, eserler nedir merak ediyorum. Cezmi Ersöz'den Şehirde Bir Çocuk Sevdin Yine. Nedim'e insan sevince iyi kalpli bir yolcu oluyor, Nedim oluyor. yirmi dört altı iki bin beş. Kelimelere dikkat edelim. Nasıl asil sözcükler. Kendisine teşekkür ediyorum. Ellerine, yüreğine sağlık. Cezmi Ersöz, şehirden bir çocuk sevdin yine. Yaktın masum hırslarını geliyorsun. Oysa bir bilsen seni ona taşıyan şehir. Saçını bağladın iple bile alay ediyor. Ah, bir bilsen herkes tetikte, sense böyle hesapsız, böyle sevinçli. Ah bir bilsen. Sadece güzelliğin tutuyor acımasızlığın kapılarını. Yaktın masum hırslarını geliyorsun. Şehirden bir çocuk sevdin yine.
Sevgiler, saygılar, hürmetler, hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederim. Kitap fuarını unutmayın, lütfen gelin. Değerli insanlar var, tanıştırmak istiyorum. Kolay gelsin, iyi günler, hayırlı işler.